Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Haliniz neyse o çıksın falınızda. Bu arada e, beni burada görmek isteyenler videomun altına evet seni her daim her zaman YouTube'da görmek istiyoruz yazabilirsiniz. E, görmek istemeyenler de yani böyle <laughs> seni görmek istemiyoruz yazabilirsiniz. E, anında engellerim dermişim. Tabii ki şaka yapıyorum. E, demem o ki nokta, virgül, yani herhangi bir şey, bir yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Evet canlarım, ciğerlerim, şekerparelerim, YouTube ailem. Hepinize sevgiler, selamlar. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet, burada sanki böyle iptal ettiğiniz yollarınız ile alakalı bir takım konularınız gündem olabilir. Bir takım sağlık sorunları ile alakalı, kariyer odaklı. Bakın iki kişiden hatta üç kişiden bir destek alma ile alakalı durumlarınız olacak mı? Olacak. Böyle size destek verme enerjisinde olan, sanki ardınızda arkanızda duran bir kişi görünmekte. O kişi sayesinde sonsuz bir e, mutluluk, sonsuz ve sorunsuz bir hayat. Böyle sana bayan ya da baysın fark etmek isteyen sonsuz bir hayat bahşedecek diyebilirim. Bir çıkmazda olabilirsin. Çıkmaz sokakta dahi sanki yaptığın bir iyilik sayesinde böyle bir kapı aralanacak. Ya burası duvar, burada çıkmaz sokak, yani nasıl olabilir diyebilirsiniz. Adeta sıkıntıların arasından ve ortasından öyle bir ışınlanacaksınız ki sizler bile bu duruma şaşırabilirsiniz. Neyi bekliyorsunuz? Fırsatları kaçırdığınızı görmüyor musunuz? Bakın aranızdan biriniz bekleme enerjisinde. Halen bekliyorsunuz. Yani biri gelip de sizin yapmanız gerekeni yapmaz. Siz yapacaksınız. Siz harekata geçeceksiniz. Belki kısmetlerinizi kapatmak için uğraşan e, mendeburlar olabilir, münafıklar olabilir. E, yani en yakın dostum dediğiniz kişi veyahut en güvendiğiniz birisi. Ya da tanıdığınız tanımadığınız fark etmiyor. Bu özellikle kariyerinizle oynayan birileri var. Bakın kariyer, kariyer ve kariyer. Kariyerinizle, kısmetinizle, yaptığınız iş ile uğraşanlarınız çok fazla. Yaptığınız iş ile uğraşanların yaratan B noktasını verecek. Bakın buna emin olabilirsiniz. Sizin kuruşunuzda gözleri olana Rabbim öyle bir verecek ki buna sizler bile şok olacaksınız. Ya ben ne yapıyorum? İnsanlara zararım yok. İyilikten başka bir şey düşünmüyorum. İnsanların kalbini kırmamak için bin kere düşünüyorum, bir kere hareket ediyorum ve zaman kaybediyorum. Yani böyle belki yüz bin kazanacağıma yirmi bin kazanayım diyorsunuz. Az olsun, öz olsun, temiz olsun. Bunu bile size çok görmeye çalışan birileri var ama onlara Allahü Teala yani böyle kendi e, kısmetlerinde bulacaklar diyebilirim. Çok uğraşıyorlar. Sizin kısmetlerinizde, paranızda, kariyerinizde, yaptığınız iş ile özellikle uğraşanlarınız var.
Yani böyle sabredin, sabır çekin. Dediğim gibi hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah size kafidir, yeterlidir, vekildir. Herkesin kimin kısmetiyle oynadığını yaratan görmekte. Ama sabrım kalmadı diyor gibisiniz. Bakın birazcık daha sabredin. Yaptığınız işten vazgeçmek zorunda kalabilirsiniz. Ya da yaptığınız işte ayağınızı kaydırmak isteyenler olabilir. Mobbing uygulayanlar olabilir. Mesela bir iş yerindesinizdir. Dikiş dikiyorsunuzdur. Sizin göreviniz dikmektir. Ee, mesela atıyorum elli parça dikecekseniz yüz parça, yüz parça dikecekseniz bin parça önünüze verilebilir. Bu nedir? Bu mobbingtir. Sizin yükselmeniz gereken yere başka birisini yükseltmek için size uygulanan işte bir sıkıntı, verilen bir sıkıntı da olabilir. Veyahut da mahsustan kendiniz çıkın gidin gibi gibi. Bunda da üçüncü bir kişinin parmağı olabilir. Yani paranızda, mevkinizde, makamınızda bu kariyer ile alakalı bir takım sıkıntılı durumlar görülmekte. Ama yani zımba gibi olacaksınız diyebilirim. Bımba gibi bir kişi hayatınıza ya girdi, ya girecek ya da girmek üzere. Ee, yani böyle bımba gibi gelen bir kişi var. O kişi sana tüm kapıları aralayacak ve tüm kapıları açma enerjisinde olacak mı? Kesinlikle olacak. Çok faydasını göreceksin. Yani gümbür gümbür gelen kısmetler. Bımba gibi de gelen bir kişi var. O kişi sayesinde bütün kapılar size aralanma enerjisinde olacak mı? Olacak. Potansiyeliniz var ama bir takım anlaşmazlıklar yaşamanız için de uğraşan kişiler var. Yani birileriyle aranızda limonlik olabilir veyahut da kaygılı, endişeli olduğunuz konular, durumlar olabilir. Ne kadar kaygılı, endişeli olursanız olun bu konulardan da, bu durumlardan da aydınlığa kavuşacak olarak çıktınız. Ee, çepreşik, çapraz e, ilişkiler, çapraz dostluklar, ya bilemiyorum ya, böyle birilerine çarpı işareti koyabilirsiniz. Size yakın mesafede oturan, bakın size yakın mesafede oturan kısa boylu, kilolu bir sarışın bayan ve yanında e, hafif esmer gibi, hafif sarışın gibi böyle yirmili yaşlarda bir kız olabilir. Bu ikisine dikkat edin. Bunlar ya sizin yaptığınız iş ile aynısını yapmak istiyor, yapamıyorlar veyahut başka türlü bir karın ağrıları var. Bunlardan bir zarar görme gibi durumlarınız olabilir. Bir göz var bakın. Gözü olanın gözü çıksın derler ya. Elem terefiş, kenafir gözlere kızgın şiş. Gerçekten de öyle olacak. Herkes kendi kısmetine bakmaktansa sizin kısmetinizle uğraşan, sizin kısmetinizle oynayan birileri olabilir. Bunların farkına varacaksınız. Evet, yeni dostluklarınız olacak. Araya soğukluk giren bir kişi var ise bununla kaynaşmalarınız olacak. Bakın yay burcundan bir beyefendi görünüyor burada. Böyle e, nasıl desem, orta boyun bir tık üzerinde olabilir. Yerden bitme yer elması gibi şey değil yani. Öyle değil. E, orta boyun bir tık üstünde yay burcu beyefendisiyle Böyle aranızdan biriniz bir işbirliği yapabilirsiniz. Ya da araya bir limonlik girdi ise ya on beş gün içerisinde ya da yirmi beş gün içerisinde, bir mi iki mi bilemiyorum ama bakın burada on beşli ya da yirmi beşli bir sayı görünüyor. Bir görüşmeniz, bir kavuşmanız ya da bir sarılma, sarmaş dolaş olma gibi konularınız gündem olacak mı? Olacak diyebilirim. Çevrenizdeki olumsuz enerjilerden, olumsuz kişilerden etkilenmeyeceksiniz. Olumsuzlukları üzerinize yollamak isteyen birileri olabilir. Abi gafil, abi münafık diyeceksiniz. Senden büyük Allah var. Ben Allah yolunda ilerledikçe sen istediğin münafıklığı yap, istediğin böyle gafilliği yap, hiçbir şey olmaz diyeceksiniz. Bakın ardında, yanında, sağında, solunda her neyse Allah olanın sırtı yere gelmez. Kariyer odaklı ama bakın her konuda demiyorum. Kariyerinizle, işinizle, mesleğinizle sizi dibi göstermek isteyen birileri var ama yaratan da sizi inadına yukarı kaldırma enerjisinde olacak mı? Olacak. Borçlarınız var. Neye borçlandınız, ne yaptınız bilmiyorum ama birazcık dal doruğunu aşmış olabilir borçlar. Ama gelecek paralar da var. Belki gelecek paralara güvendiniz. Belki bilemiyorum yaptığınız yardımlarda kıyımsız bir yapınız olabilir. Elinizde bir lira varsa bunun doksan kuruşunu birine veriyorsanız o on kuruş zaten size zar zor yeter. Böyle bilemiyorum. Burayı biraz törpülemeniz gerekiyor. Acıma hissini, hani acıma acınacak hale düşersin derler ya. Ee, acıma hissini kariyer ve para konularında biraz törpüleyeceksiniz. Tamamıyla ortadan kaldırın demiyorum. Birazcık törpüleyeceksiniz. Yoksa elde avuçta kalan bir şey yok diyebilirim. Her konuda maddi anlamda birilerine yardım ediyorsunuz ama hiç kimsenin size bir kuruşu olmamasına rağmen gene sizi bir takım e, iğrenç demeyeyim de böyle değişik durumlarla itham altına almaya çalışan birileri olabilir. Kale almayacaksınız. Çünkü yaratan her şeyi biliyor, görüyor da diyebiliriz. Evet, ayağınızın tersiyle ya da elinizin tersiyle tepelediğiniz bir fırsat size yeniden gelme enerjisinde olacak mı? Olacak. Ee, burada bakın kısmetlerinizin önünü kapatmaya çalışan birileri olabilir. Kesinlikle ve kesinlikle bu kişiler amaçlarına ulaşamayacaklar diyebilirim. İsminde Van'ın V'si olan bir kişiden e, büyük bir kısmet size gelebilir. Bu dolaylı yoldan gelebilir. İlla ki size büyük bir kısmet kendi gönderecek, bizzat verecek demiyorum. Hani dolaylı yoldan sizin haberiniz var ya da yok. Dolaylı bir şekilde size kısmetler gönderen ya da size iş gönderen biri olabilir. Birisi size bir iş gönderiyordur. Böyle hani yaptığınız iş ile alakalı ya da hanenize para akışını sağlayan bir kişi görünüyor. Ama sanki böyle daha önceden de sizin para akışınızı mı kapattı, kısmetinizi mi kapattı, bir takım e, vicdani rahatlama ile alakalı da bir durum burada olabilir. Evet, anlaşmazlıklar ve fikir ayrılığı yaşadığınız bir kişiyle orta yolunu bulma enerjisinde olacak olarak gördüm sizleri. Her kim ile anlaşmazlık yaşıyor iseniz bakın orta yolu bulma enerjisinde olacaksınız. Çekişmeli ve uyumsuzluk içerisinde olduğunuz birileriyle kaynaşmalar olacak. Eskisinden de sağlam adımlar, eskisinden de böyle kurulacak sağlam ortaklıklar ya da dostluklar gündeminizde olabilir. Burada aşk hayatınız ile alakalı aşk hayatınıza gelecek olursak bakın sanki böyle kalbinizi ve gönlünüzü kıran bir kişi yeniden affedilmeyi bekleme enerjisinde oluyor olabilir. Ama sizlerde bir ikilem olacak. Daha önce size düşmanın düşmaya yapmayacağı, düşmana yapmayacağı bir sıkıntı yaşattı ise bu kişi affetmeme enerjisinde olabilirsiniz. Çünkü elinde yüzük, cebinde işte eli ya da yüzüğü her neyse kapınıza gelen, e, nikah masasına oturmak isteyen, evlenmek isteyen bir kişi olabilir. Ama sanki şu an sizler e, ailenizin öngördüğü e, bir kişiyle evlilik yolunda ilerleyeceksiniz. Bu kişiden gelen evlilik teklifini kesinlikle reddetme enerjisinde olacaksınız. Çünkü çok fazla hayal kırıklığına uğramış olarak gördüm sizleri. Evet, geçmiş ile alakalı sürekli sorun çıkartan bir partneriniz, aşk hayatınız ile alakalı gene bir durum var ise bu kişiyle de oturup durumları enine boyuna konuşma enerjisinde olacak olan bekar kişiler burada görülmekte. Baş harfiniz Samsun'un S'si olabilir. İki tane çocuğunuz görünüyor. Size e, öyle bir kısmet çıkacak ki hani böyle seni kaybeden yanıp tutuşsun derler ya. E, çok büyük sıkıntılar çekmiş olabilirsiniz. İlkinden ne ok gördüm ki ikincisinden ne fayda göreyim bir mottoya sahipsiniz. Baş harfi S olanlar için söylüyorum. Ama bu sefer bu kişi sizi mutluluğun doruklarını çıkartma enerjisinde olacak. Bu kişiden de bir tane çocuğunuz olacak. Mutlu bir yuva, mutlu bir hayat sizleri bekleme enerjisinde olacak mı? Olacak. Çünkü evvelkinden çok büyük sıkıntılar almış olarak çıktınız. Dengeyi sağlayacaksınız. Bakın hayatınızdaki dengeyi sağladığınız takdirde üzerinizdeki karabasanlar, kara bulutlar, hane içerisindeki takışmalar, çevresel faktörler, her şey ortadan kalkma enerjisinde olacak mı? Olacak. Böyle hem iyi hem kötü hem güzel hem tatlı hem acı derler ya. Nasıl diyeyim ya, bir hareketlenmeler olacak hayatınızda, hareketlenmeler olacak. Devlet kurumuyla alakalı bir iş başlangıcınız olabilir, bir iş başvurunuz olabilir ya da devlet kurumunda size iş bulmaya çalışan, iş ayarlamaya çalışan, maddi anlamda sizi yükseklerde görmek isteyen birisinin varlığından da gene tabağımız bizlere bahsetmekte.
Ee, olumsuz olan dostluklarınızı bitirme enerjisinde olabilirsiniz. Böyle hayatınızdan gitmesi gerekenler gidebilir, çıkması gerekenler çıkabilir. Sizi sıkıntıya sokan, artısı olmayan ama eksisi olan her kim var ise bu kişilerle de sanki böyle irtibatı sonlandırma gibi durumlarınız olabilir. Ufak tefek hastalıklarınız, ufak tefek kriz yönetiminiz olabilir. Finansal konularda rahatlamalarınız olacak. Borçlar ile alakalı kafaya taktığınız konuları bakın bir şekilde halledeceksiniz. Ani bir çıkışınız, ani bir yükselişiniz olacak mı? Olacak diyebilirim. Yani böyle sana ansızın gelebilecek bir takım sıkıntıları da önleyen ilahi güçler olabilir ya da ilahi emir olabilir. Yaratan sana ansızın gelebilecek sanki sıkıntıları ortadan yok etme enerjisinde oluyor da diyebiliriz. Ya sen böyle diyorsun ama benim hiç kimseye zararım yok diyor olabilirsiniz ama zaten kimseye zararınız olmadığı için sizin iyi kalpli ve iyi yürekli olduğunuzu bildiklerinden dolayı bu biz ne yaparsak yapalım bize kötülük yapmaz diyen bir kafa yapısına sahip olan kişiler tarafından köşeye sıkıştırılmak isteniyor olabilirsiniz. Sabrınızı zorlayan birileri burada görülmekte ama sabırlı olacaksınız. Evet, benim kızçam kapı çaldı, seslendi. Bir de bir işte ezan vakti diyelim araya girdi. Ara vermek durumunda kaldım. Yani durdurdum, kapattım. Evet, burada perde arkasında sizi izleyen, gözleyen, gözlemleyen, gözetim altında tutmaya çalışan bir kişi olabilir. Buna karşı dikkatli olacaksınız. E, tüm kalbinizi işinize, mesleğinize ve kariyerinize vereceksiniz. Ve in, hani böyle insanlar, insan kılığındaki kişiler asla düşüşünüzü göremeyeceklerdi diyebiliriz. Böyle size gözyaşı döktürmek için ya da size sıkıntı vermek için uğraşan isminde sanki böyle Niğde'nin N'si ve İzmir'in İ'si olan bir kişi olabilir. Bu beyefendi olarak görünüyor. Bu kişinin gitmediği şeyhler, şıhlar, hacılar, hocalar kalmamış gibi sözde işte şeyden bahseder, doğruluktan, dürüstlükten, namazdan, belki niyazdan bahsetme enerjisinde olabilir ama bu kişinin hakla, hukukla, namazla, niyazla alakası yok diyebilirim. Bu kişi e, yüzünde de Rabbiyesi yok diyebilirim. Yani böyle nursuz, sıfatsız, hani derler ya cibiliyetsiz bir kişiliği var. N ve İ harfi bulunuyor isminde. Bu beyefendiye karşı dikkatli olacaksınız. Şeyhler, şıhlar, onlar bunlar aracılığıyla maddi ve manevi sizi çökertme planları var. Ee, Rabbim onu bildiği gibi yapsın. Ee, karma oluşturuyor. Hakkınız, hani derler ya, yedi neslinden çıksın deme enerjisinde bazılarınız olabilirsiniz. Zaten siz demeseniz dahi yaratan bu kişinin yedi neslinden sizin karmanızı çıkarma enerjisinde olacak. Çünkü bu kadar kötülük yapılmaz diyorsunuz. Maddi anlamda sizi düşürmeye çalışmış. Tamam, okey. Manevi anlamda sizi düşürmeye çalışmış. Buna da okey. İtibar anlamında sizi düşürmeye çalışmış. Buna da okey. Ve tanıdığınız tanımadığınız insanlar ile Bir ara bozuculuk ile alakalı da görünmez bir takım sıkıntılar size vermeye çalışmış. Oluşturduğu karmanın bedelini diyorsunuz yedi nesli gani gani ödesin dediğinizi duyar gibiyim. Ödeyecek de hiç canınız sıkılmasın. Hiç e, kafaya bile takmayın. Mevlam sizleri zaten her konuda yüceltme enerjisinde olacak. Asla darda koymayacak. Mevla diyecek ki sen kimsin kulum? O da benim kulum, sen de benim kulumsun. Sen onun kısmetiyle oynarsan ben senin kısmetinde öyle bir oynarım ki ansızın ne olduğunu şaşırma enerjisinde olacaksın dediği, yaratanın bile neredeyse sıfatına böyle ya, ya, gerçi tükürse, meleklerine tükürtürse sıfatına gök kubbeden o kişinin ya Rabbi şükür yağmur yağdı der. O derecede sanki sıfatsız, işte yüzünde nur olmayan değişik bir yapısı bu kişinin görülmekte. Buna karşı dikkatli olacaksınız. Paranoyak olabilir, ruhsal sıkıntıları olabilir. Yani böyle sizler evliliğe sıcak bakmıyor olabilirsiniz. Çünkü bazılarınız böyle ne bileyim yaşadığınız olumsuzluklardan dolayı da olabilir. Bekarlar için gene söylüyorum. Evet, burada silip süpüreceğiniz kötü enerjiler, kötülükler, negatifler, blokajları da üstünüzden atacak olarak çıktınız. Bir takım hayır hasenat, böyle sadaka verme ile alakalı da konularınız gündem olacak. Hani birilerine en azından destek verme enerjisinde olacaksınız ki sizler de yüce yaratanın hani koruması altına tez vakte girebilirsiniz diyebilirim. Hani böyle geçmişi düşünmeyi, geçmiş ile alakalı sıkıntıları düşünmeyi bırakacaksınız. Geleceğe bakacaksınız. Yani gelecek ile alakalı e, konularınız gündeminizde olacak. Her kim size sıkıntı verdi ise artık hani geçti gitti, e, yıkılmadım ayaktayım dediğinizi duyar gibiyim. Ba- bazılarınız böyle yalpalama enerjisinde olabilir ama en azından derler ya, ayakta mısınız, ayaktasınız. Yıkabildiler mi? Kesinlikle yıkmak mümkün dahi, söz konusu dahi e, olamadı. Olması da imkansızlık enerjisinde. Bir zafer kazanacaksınız. Elinizde böyle bir bayrak, bir sancak, böyle bir şey tutuyor gibisiniz. Böyle bir sanki böyle bir zafer kazanma ile alakalı konularınız olacak ve bunu üç beş kişiyle kutlama enerjisinde olacaksınız. Baş harfi E olan birinden büyük bir destek alabilirsiniz. Baş harfi E olan bir kişi sizi sonuna kadar destekleyecek. Sonsuz destekçiniz olabilir, sonsuz arkadaşınız olabilir, sonsuz dostunuz olabilir. Ee, yani bu kişi, yani maddi, manevi, aşk, kariyer ne olursa bilemiyorum o kadarını ama sizi gerçekten yüceltme enerjisinde olacak mı? Olacak. Seninle uğraşanlar karşısında o kişiyi görme enerjisinde olabilir. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Bakın ilahi e, adalet devrede olacak. Sistem tarafından hakikaten bir takım konularda korunma enerjisinde olacaksınız. Evet, kartlarımız ile alakalı şöyle bir baktığımızda ise şöyle bir kartlarımıza da bakalım. Aşk olur, İş olur. Beni her kim dinliyor ve izliyor ise kartlarımızın söylemek istediği nelerdir benim YouTube aileme? Yani burada bu ters geldi. Ee, yengeç, akrep ya da balık burcundan bir kişi sizden tarafa doğru yönelmiş, sizden tarafa doğru konfetleri patlata patlata, kalp baloncuklarını ata ata ilerleme enerjisinde olabilir. Ya böyle e, sizi seven, e, işte etrafınızda sizden hoşlanan bir kişi var ise bu kişiden ilan aşk gelebilir. Burcunuz ne olursa olsun fark etmiyor sizin ama karşı taraf e, su grubu enerjisinde olabilir. Etrafınızda dört dönem böyle bir enerji var ise yakın zamanda bu kişiden size ilan aşk gelme enerjisinde olacak mı olacak. Bu da akrep erkeği olabilir, yengeç erkeği olabilir, balık erkeği olabilir. Hani bay baya neye göre bakıyorsunuz diyenler için söylüyorum. Buradaki erkek enerji bir eril görülmekte. Yani su grubundan bir kişiden size ilan aşk gelebilir. Size hıyanet etmek isteyen, sizi can damarınızdan şey yapmak isteyen birisi olmuş olacak idi ama ters geldi. Yani böyle yakın zamanda sizin canınızı yakmak isteyen ya da size sıkıntı vermek isteyen aşk hayatınız ile alakalı bir karşı cins de olabilir. Farklı bir kişi de bilemiyorum ama bu hani engellenmiş diyebiliriz sistem tarafından ee, ve sizin mutluluğunuzu engellemek isteyen, sizin mesela mülakata girer yüksek not alırsınız ya da sınava girer güzel bir başarı alırsınız. Nişan, düğün, bir takım arkadaş çevrenizde organizasyonlarınız olabilir. Ya sizin mutluluğunuzu bozmak için uğraşan her kim ise bu kişi amacına ulaşamayacak da diyebiliriz. Kalp kırıklıklarınız son bulacak. E, dedikodulardan, sıkıntılı durumlardan, sıkıntılı kişilerden uzak duracaksınız. Çünkü ilahi adalet devrede olacak. Adaletin kılıcı keskin olacak da diyebiliriz. Size her kim sıkıntı verme enerjisinde ise o kişiler de bin kere düşünüp bir kere hareket etmesi konusunda yaratan uyarmakta. Ben diyor diğer kulumun üzülmesini istemem. Sen de benim kulumsun, o da benim kulum. Sen ona ilahi adalet kavramını bilmeden, karma oluşturduğunu bilmeden eğer ona bir sıkıntı verirsen ben sana bir yapıştırırım. Şöyle böyle bir de böyle, yani yerinden bir daha maddi manevi doğrulamazsın deme enerjisinde olabilir. Bu yüzden ben herkese söylüyorum ki hani hiç kimseyle uğraşmayın arkadaş. Kendi işinizle uğraşın. İşiniz gücünüz yok mu sizin? Kendi kariyerinizle uğraşın. Kendi işinizle uğraşın. Kendi parasal, finansal krizlerinizle uğraşın. Herkes zaten bir takım sıkıntılar, sorunlar ve problemler çekmekte. Bir de sizin sıkıntınızı mı çeksin? Bir de sizin görünür, görünür görünmez verdiğiniz problemleri mi çeksin? Kimse kimseyle uğraşmasın ki ilahinin tokatını da yemesin. Bakın seninle uğraşanlar ilahinin tokatını gerçekten yiyecek. Gerçek bir davanız var ise bu dava ile alakalı da hayırlı haberler alacak mısınız? Alacaksınız. Hayallerinize doğru uçar adım ilerlediğinizi görülmekteyim. Çok fazla rakipleriniz var. Rakipler sizi hedef almış halinde. Hani ok, bakın buradaki ok işaretlerini sizler de görmektesiniz. Buradaki oklar, buradaki oklar sizin etrafınızı çepeçevre sarmış durumda. Bu okları sahiplerine gönderme enerjisinde olacak mısınız? Olacaksınız.
Ben tek, siz hepiniz dediğinizi duyar gibiyim. Dünyaya kafa tutan bir yapınız var. Tüm dünyaya kafa tutan bir yapınız var. Ben tek, siz hepiniz diyor gibisiniz. Buradaki bütün okları sahiplerine iade edeceksiniz. İade-i ziyaret başlıyor deme enerjisinde olabilirsiniz. Sabrınızı tüketen birileri var. İade-i ziyaret başlama enerjisinde olacak mı? Olacak. Akrep, yengeç ve balık burcundan bir kadından size parasal anlamda da fayda gelebilir. Balıkları görüyorsunuz. Maddi manevi her yönden de size bu kişiden hayır gelme enerjisinde olacak mı? Olacak. Evet, bu kartımızla kapatalım. Bakın para avcunuzda diyor. Ne kadar e, sizinle uğraşma enerjisinde olurlarsa olsun gene de kısmetlerinizi asla ve asla kapatamayacaklar. Parasal anlamda büyük ferahlamanız olacak. Çok büyük yükselişiniz, çok büyük bir çıkışınız olacak mı? Olacak. Sıçrayışınız muhteşem ötesi olacak. Hani ben bu kişinin kısmetini kapatayım da şöyle olsun da böyle olsun da maddi manevi dibi görsün de yaratan buna müsamaha etmez. O an ediyor ise vardır bir bildiği. Seni ondan daha da beter bir duruma düşürmeden bu ilahi adaletin sayfasını kapatmaz, defterini dürmez. Bu yüzden iyilik eden iyilik bulsun, kötülük eden kendi kalbinin ekmeğini yesin diyelim. Yeni gelecek teklifler olabilir. Size yeni yapılacak teklifler olabilir. Ama bu teklifleri görmek, kabul edip etmemek sizlere kalmış diyebilirim. Daha önceden size gelecek olan bir teklifi, daha önceden size sunulan bir fırsatı engelleyen bir takım kişiler yüzünden, bir takım sıfatsızlar, bir takım işte yüzlerinde Rabbi esiri olmayan kişiler tarafından maddi ve manevi engellenmiş, tıkanmış yollarınız olabilir. Ama bütün tıkanık enerjiler ortadan kalkma eyleminde olacak mı? Olacak. Yani yaratan asla sizi çaresizlikler içerisinde koymak isteyenlere, naçar duruma düşürmek isteyenlere fırsat vermeyecek diyebilirim. Her yönden sizi destekleme enerjisinde olacak. Yani böyle tüm dünya el birliği yapsa da, bütün dünya el birliği yapıp sizi kendine rakip görse de rakiplerinizi nakavt etme enerjisini size verecek. Kudret sahibi yalnızca yüce yaratandır. Şeytanın esiri olanlar, şeytanın soytarıları ve tayfaları asla başarılı olamaz. Yok ben Yahudi bilmem neyim de, yok ben bilmem nerenin şıhıyım da, ben bütün şıhların yaptığı her şey onlara iade-i ziyaret böyle girecek. Yani asla Allah'ın dediğinden ötesi olmayacak. Fırsat veriyorsa kötülere, fırsat veriyorsa iyi gibi görünen o kötülere de yaratanın çok güzel bildiği ve bir planı vardır. Hani derler ya, her şerde bin hayır vardır, her hayırda bin şer de olabilir. Bu yüzden ya Allah'ın madem koruması altındayım, bu şeylere neden bu fırsat veriyor, neden felek buradan bir ilahi tokadını yapıştırmıyor diyor olabilirsiniz. Ama bir zamanı var. Buradaki rakiplere fark atacaksınız. Dediğim gibi Ee, yani tüm dünyaya kafa tutma enerjisi ve potansiyeli sizde var. Onlar hepsi siz tek. Her konuda yüceleceksiniz. Ee, kutlamalar yapacaksınız, başarılı olacaksınız, sınavlardan başarılı bir şekilde geçeceksiniz. İş aradan, iş arayanlarınız iş bulacak, fırsat kapılarınız, kısmet kapılarınız kapatıldıysa yeniden size gelecek olan fırsatlar var, yeni kurulacak dostluklar var. Yani maddi ve manevi her yönden güzellikleri kendinize doğru çekecek olarak gördüm sizleri. Hayallerinize doğru adım adım ilerleyeceksiniz. Bakın sağlam zeminleriniz olacak. Adım adım hayallerinize doğru ilerleyeceksiniz ama hayallerinize kavuşamayasınız diye size maddi ve manevi tuzak üstüne tuzak kuran birileri olabilir. Entrikalardan uzak duracaksınız. Kötülük abidesi kişilerden uzak duracaksınız. Konuşmalarıyla kalacaklar. Hakkınızda bir takım dedikodular, işte öyle dedi de böyle dedi de şöyle oldu da böyle oldu da ne olduysa oldu, canları cehenneme diyeceksiniz. Yani böyle herkes kendinden sorumludur. Ne malum karşı tarafın böyle bir şey söylediği, belki sen uyduruyorsun, belki karşı taraf böyle bir şey söylemedi, belki sen uydurma enerjisindesin. Aldın yanına üç beş kişiyi, uydur Allah uydur, uydur Allah uydur. Bu yüzden kimin ne dediği umrunuzda olmayacak. Herkes kendi kalbinin ekmeğini yiyecek diyebilirim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.